Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Xerox yazıcı çevrimdışı sorunu nasıl çözümlenir bunu sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Video içeriğimize başlayalım. Xerox yazıcı için ekranınızın sol alt tarafındaki başlat simgesine gidin. Ardından denetim masasını ve aygıtlar ve yazıcıları seçiyorsunuz. Söz konusu yazıcıya sağ tıklayın ve ne yazdırdığını gör butonunu basıyorsunuz. Açılan pencerenin üstteki menü çubuğuna yazıcıyı seçip açılan menüden yazıcıyı çevrim içi kullan seçin tıkladığınızda Xerox yazıcınız çevrim dışı ise bunu direkt olarak çözümleyebilirsiniz. Unutmayın, yazıcınızın mutlaka çalışır durumda olması gerekiyor. Eğer kapalıysa çevrim dışı görünebilir ve bu sorun olduğu anlamına gelmemekte. Ama ekrandaki adımlar Windows bilgisayarınız için bunu çözüm ulaştıracaktır. Mac'te de yine benzer işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.